Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de bu güzel çiçeklerle beraber çok şükür Rabbime şükürler olsun iyiyiz. Bugünümüze kavuşturan Rabbime şükürler olsun. Canım takipçilerim, şimdi bahar çiçekleriyle yaz çiçeklerine beraberiz. Tabii şu an bahar ayında olduğumuz için bunlar bahar çiçekleri diyelim. Bize sonsuz mutluluklar sunan ebe gömeçleri, sardunyalar. Allah nasip kısmet ederse bunların saksı değişimlerini yapacağız. Şöyle ki bu saksılarında da durabilir. Bunlar üretim saksıları diyelim. Bu saksılarında durabilir. Üretim saksıları, ama üretim saksıları derken oldukça büyük saksılar. Bu saksılarında yazı geçirebilecek düzeydeler. Oldukça büyükler. Normal küçük üretim saksıları değiller. Mesela aradaki farka bakın. Bu da çok küçük değil ama yani sardunyalarım yazı bunlarda da geçirebilecek gibi saksıları büyüklükte. Ama ben şimdi şöyle yapmak istiyorum. Böyle büyük bir saksım var. Balkon saksısı, bahçe saksım var. Bu bahçe saksıma bu üç sardunyamı ekmek istiyorum. Bahçe duvarım var. Bahçe duvarımın üzerine koyacağım. O yüzden bu üçünün saksı değişimini yapacağız canım takipçilerim. Nasıl yapalım? Böyle iki fuşya olsun. Bu fuşya değil, bu Ebru ile çok güzel bir renk. Bu da ekranda pembe gibi duruyor ama aslında bayağı oldukça koyu bir fuşya ama ekranda böyle duruyor. Bu da beyazım. Bu iki canlı rengin arasında beyaz da çok güzel olur bence. Şimdi canım takipçilerim, bahar ayındayız ve her yerlerde sardunyalar satılıyor. Bu ayın Mart'ın, Nisan, Mayıs'ın muhteşem satışa sunulan güzellikteki sardunyalar. Birçoğumuz hani yazın alıyoruz ama kışın saklayamıyoruz. Kimimizi donduruyoruz, kışı atlatamıyoruz. Baharda hep böyle yeni yeni saksılar alıyoruz. Çiçekler alıyoruz. O çiçeklerimize, sardunyalarımıza nasıl bakacağız hem de saksı değişimi nasıl yapacağız onları bir konuşalım istedim bugün. Öncelikle şimdi saksı değişimini yapalım. Birçok arkadaşım saksılarını aldılar, sardunyalarını aldılar. Benim saksılarım oldukça büyük. Bu saksılarda kalsa da olur. Ama üretim daha küçük üretim saksısında olanlar var. Onları mutlaka sardunyaların değişmesi gerekiyor. Çok küçük üretim saksılarında sardunyalar özellikle bu türlere Biraz daha, yani üretim saksılarından biraz daha büyük saksılara ihtiyaç duyuyorlar. Bu güzel balkon saksımın içine ekeceğim. Nasip olursa bunu da bahçe duvarımıza koyacağız. Güzel olacak. Şimdi saksı değişimini nasıl yapacağız canım takipçilerim? Bakar mısın? Şimdi şöyle bir çıkaralım. Ben saksımın yarıya kadar toprağını koydum. Diğer tarafa da ayırdım. Hazırladım. Eğer ki çok fazla dibine böyle örmüşse dibini biraz böyle şöyle bu alanı biraz böyle koparacaksınız. Kökler boşluğa gelsin ki diğer öteki saksımıza güzel adapte olabilsinler. Şimdi diğer saksısını hiç bozmadan bu şekilde koyduk. Şimdi şöyle ikinci saksımıza da yer açalım. Bakar mısınız? Çok güzel olacaklar kısmet olursa. Rabbim nasip ederse. Şimdi böyle deviriyoruz. Bakar mısınız saksının büyüklüğüne? Oldukça büyük. Ama ben bu büyük saksımda olmasını istedim. Hani değiştirmesem de olabilirdi. Şeyi de saksımın boyu da tam seviyeye geldi. Toprak seviyesi buraya denk geldi. Şimdi bunları doldururuz. Boş olan yerlerimizi canım takipçilerim dolduracağız. Çok çok güzel olacak Allah nasip kısmet ederse. Şimdi diğer üçüncü saksımızı da koyalım. Ondan sonra bunu güzel bahçe duvarımın üzerine koyacağım. Yazın da size güzel güzel videolarını paylaşacağım canım takipçilerim. Bakın bu şekilde. Hani çok aşırı ağ gibi değil ama yine de bolca kökleri var. Sarmış saksıyı. Şimdi bu diğer saksımızda da güzel olacaktır. Birazcık böyle alt toprağını oynayalım. Böyle boşa çıksın. Bakar mısınız? Şimdi bu kökler diğer saksımıza adapte olacak. Diğer toprağımıza yerleşecek Allah nasip kısmet ederse. Diğer toprağımıza da kökler yayıldığı zaman çok güzel olacak. Buraya da toprağımı ayarlamıştım canlarım. Şöyle bir dolduralım boşlukları.
Topraklarını çok fazla dağıtmadık. Çünkü daha bahar ayındayız. Kökleri, tamam kökleri var ama çok şey değil. Kolaylıkla diğer saksımızın diğer bu taraflarındaki topraklarına da güzel adapte olacaktır. Muhteşem güzellikte bir çiçekler olacaklar Allah nasip kısmet ederse. Çiçeklerimizi ektik. Saksıların kenarlarını doldurduk. Güzelce hava almayacak şekilde. Can sularını vereceğiz. Şimdi canım takipçilerim, çiçeklerimizi ektik. Can sularını da verelim. Canlarım bakın. Canlarım şimdi bu güzel sardunyalarımızı ektik. Can sularını da verelim. Allah nasip kısmet ederse. Sağlıcakla yeni saksısına adapte olup Allah büyümeyi, bol çiçekler açmayı nasip etsin. Şimdi nasıl canım takipçilerim? Şimdi bahar ayındayız. Hani 2-3 günde bir sulasak yeterli olacak ama böyle Mayıs'ta, Haziran'da artık her gün sulamaya başlarız. Dışarıya çıkardığımızda havanın durumuna göre bakacağız. Bir günde bir, iki günde bir sulayacağız. Yazın her gün sulanır. İnşallah güzel güzel bize bol bol çiçekler açacaklar bu yaz. Benim sardunyalar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Saksı değişimini böyle yapıyoruz canım takipçilerim. Bol güneşi severler. Sırf güneşte de tutabilirsiniz. Böyle tam sabah güneşi alan bir balkonunuz, bahçeniz varsa oraya da koyabilirsiniz. Bitki besini de verebilirsiniz sardunyalara. Yumurta kabuklarını koyabilirsiniz. Canım takipçilerim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.